Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Valorant'ta e, drop düşürme şansını nasıl arttırabilirsiniz bunu göstereceğim. Bugün arkadaşlar, bugün mü dün mü? Dün e, ikinci Valorant'ımı düşürdüm arkadaşlar. Gerçekten aşırı kolay drop düşürme şansını arttırmak, drop düşürmek vesaire. Hatta e, bu videoyu yayınladıktan sonra üçüncü drop'u düşürmeye gideceğim arkadaşlar ve bu dropları da sizlere çekiliş yapıyorum. Birazdan da çekilişin detaylarını açıklayacağım. Eğer sizde e, hesabınız yoksa ve hala Valorant oynamak istiyorsanız e, bir Valorant hesap çekilişi yapacağım. Onun da detaylarından birazdan bahsedeceğim ama videoya başlamadan önce lütfen videoyu beğenirseniz, hoşunuza giderse ve işinize yararsa videoyu beğenip paylaşmayı, aynı şekilde de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Şimdi isterseniz videoya başlayalım. İlk olarak e, bundan bu ikinci video, hani e, bir hafta önce yaklaşık bir video daha çekmiştim. Onda da aynı şekilde Valorant'ta drop düşürmeyi ve drop düşürme şansınızı nasıl arttırabileceğinizi göstermiştim arkadaşlar. E, o videoda da bilmeyenler varsa diye göstermiştim. Bu videoda da gösteriyorum. Bilenler birazcık ileri sarabilir. Bilmeyenler için arkadaşlar ilk olarak e, Valorant oynamak istiyorsanız eğer bir tane Valorant hesabına, bir tane de Twitch hesabına ihtiyacınız var arkadaşlar. Twitch üzerinden düşürüyoruz dropları. Ee, şimdi Valorant hesabını açmak için şu siteye geliyorsunuz arkadaşlar, beta nokta play valorant nokta com. Buraya geldiğinizde hesap oluştura tıklayıp bir hesap oluşturacağız ilk olarak. Ben tabii ki de oluşturmayacağım. Şimdi sadece size gösteriyorum. Buraya e-postanızı giriyorsunuz arkadaşlar direkt. Sonrasında e, gün, ay, yıl şeklinde doğum tarihinizi giriyorsunuz. Kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Rastgele bir kullanıcı adı girin. Sonrasında Valorant hesabınız oluşturulacak arkadaşlar. Çok basit bir işlem. İlk olarak bunu oluşturun çünkü Twitch'e girerken bu Valorant hesabına ihtiyacımız var. Bu arada Valorant hesabı dediğim Riot hesabı oluyor. Sizin Valorant hesabı olarak açtığınız şey sizin burada gördüğünüz sol üstteki Riot hesabınız oluyor. Twitch'e şimdi Riot hesabımızı bağlayacağız arkadaşlar. Twitch'e geliyorsunuz, bir tane hesap açıyorsunuz. Onun için de şöyle gizli sekmeden gösterirsem arkadaşlar, kayıt ola tıklarsanız bakın kullanıcı adı, şifre ve tekrar yazıyorsunuz. Doğum tarihi, e-posta diyerek hızlı bir şekilde buradan kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında Twitch'e giriş yapıyorsunuz. Bakın burası benim Twitch'im. Ee, buradan ayarları tıklıyorsunuz. Buradan da bağlantılara tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada birazcık aşağı indiğinizde gördüğünüz gibi Riot Games yeri var. Riot Games hesabınız bağlı diyor ve bağlantıyı kes diyor. Bu benim hesabımı bağladığım anlamına geliyor. Sizde şu şekilde olacak. İkon parlamayacak. Ee, bu şekilde olacak ve bağlan yazacak yanında. Bağlana tıklıyorsunuz ve az önce oluşturduğumuz arkadaşlar Valorant hesabını, yani sizdeki Riot hesabını buraya bağlıyorsunuz. Buraya bağladıktan sonra Riot Games hesabınız bağlı diyecek ve bağlantıyı kes yazısı gelecek. Bu şekilde olacak. Bu şekilde olduğunda hesabınızı bağlamışsınızdır demektir. Bunu bir kere daha kontrol edin çünkü hesabınızı bağlamadan drop alamazsınız. Ee, sonrasında arkadaşlar gözata geliyorsunuz. Valorant'a tıklıyorsunuz. Buradan ee, etiket kısmına Türkçeyi kaldırın, bu önemli değil. Droplar etkin yazıyorsunuz.
Şöyle droplar etkin e, filtresini işaretliyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Buradan sonra burada izleyeceğiniz her yayında drop'u dü-, e, düşecektir. Tabi bunu bir şekilde daha kontrol etmemiz gerekiyor. O da şöyle. E, burada mesela örneğin Eisu var. Çok güzel bir oyuncu. N R G'de oynuyormuş şu anda. Bakın Eisu'ya giriyorsunuz. Yapmanız gereken ilk şey, örnek verdim. Bakın aşağıya indiğinizde droplar etkinleştirildi yazısını görmeniz lazım. Bu şekilde renkte aynı bu şekilde yazılmış olması lazım. Ganimet kazanma şansı için izleyin vesaire vesaire diyor arkadaşlar. Ee, bu yazıyorsa yayıncıda bu yayıncıyı izleyerek drop kazanabilirsiniz demek. Nasıl izleyeceğiz? Takip ediyorsunuz. Bu kadar. Takip ettikten sonra chat'e herhangi bir şey yazın. Çünkü chatte gözükmeniz gerekiyor. Bakın sohbetteki kullanıcılara tıkladım. Twitch hesabımın ismini yazıyorum. Ee, maalesef xpeaw adlı kişi yani beni bulamadık diyor. Neden böyle? Çünkü birkaç dakika yayını izliyor olmanız gerekiyor. Şimdi ben konuşacağım, yine anlatacağım. Birkaç dakika sonra tekrar baktığımızda yayını izliyor olarak gözük-, gözükeceğiz. Yayını izliyor olarak gözüküyorsak drop kazanabiliriz demek. Şimdi ben şu çekilişin detaylarından bahsedeyim arkadaşlar. Her gün Twitch'te canlı yayın yapıyoruz. Bir sürü oyun oynuyoruz. Oyunlar fark etmiyor. Ee, ama en çok da Valorant oynuyoruz. Buraya geldiğinizde arkadaşlar bakın. Ee, çekiliş yazdığınızda şöyle. İkinci şey hesabım. Bu arada ben ikinci hesabımı da sizlere göstereyim. Ee, hani şeyi de göstereyim. İlk hesabım. Bakın bildirim olarak size geliyor buraya. Ee, Riot Games kanalını Valorant oynarken izlediğiniz için Valorant düşenini kazandınız diyor. Bakın on iki dö-, gün önce bana ana hesabıma Valorant düşmüş. Bir de düşürdüğüm ikinci hesabı sizlere çekiliş yapacağım hesabı göstereyim arkadaşlar. Ona da dün düşürdüm. Bu arada hesaba hiç giriş yapılmadı. Herhangi bir şekilde oyuna girilmedi. Yani sadece düşürdük, hesapta duruyor arkadaşlar. O yüzden hesaba hiç giriş yapılmadığı için ben direkt, e, verdiğim kişi sahibi olacak. O yüzden herhangi bir banlanma riski vesaire yok. E, bakın bildirimlere tıkladığımda dün gördüğünüz gibi Riot Games kanalını Valorant oynarken izlediğiniz için Valorant düşenini kazandınız diyor arkadaşlar. Çok basit. Ben bunu iki günde düşürdüm, haberiniz olsun. Şimdi size nasıl düşürebileceğinizi de göstereceğim. E, iki günde düşürdüm ben bunu. Siz de kolayca düşürebilirsiniz. Bunu yaklaşık ana hesabıma bir haftada düşürdüm. Ama diğer ikinci hesabı iki günde düşürdüm ve bugün üçüncü hesabı kasmaya gideceğim. E, çekiliş de şu şekilde olacak arkadaşlar. İkinci hesabı ve alacağım üçüncü hesabı, dördüncü, beşinci fark etmez. Bir sürü hesap kasacağım ve, ve hepsini sizlere çekiliş yapacağım. Şu anda takipçimiz arkadaşlar bakın bin yedi yüz küsürde, iki bin beş yüz olduğunda belki iki bin olduğunda yaparım, e, takip ederseniz vesaire. İkinci aldığım Valorant hesabını sizlere hediye yapacağım. Hediye edeceğim arkadaşlar çekiliş yapıp. E, o yüzden her gün açtığım burada yayınları takip ederseniz, e, çekiliş yaptığımda haberiniz olur ve katılma şansını yakalarsınız. Bu yüzden, e, gelip Twitch T V xpeaw hesabımı ta- takip edebilirsiniz yayınlardan haberdar olmak için çünkü.
E, canlı yayında vereceğim hesabı. Zaten çok kişi izlemiyor. O yüzden e, şansınız fazla olacaktır. Ve abone olursanız eğer çekilişlerde beş kat daha fazla kazanma şansınız oluyor. Yani e, paranız varsa direkt abone olabilirsiniz. Böylece yanında e, Valorant hesabını da bedavaya getirmiş olursunuz bir anlamda. E, şimdi gelelim bakalım sohbete. İsmimizi yazalım. Birkaç dakikadır izliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi kullanıcılar X P A burada gözüküyor. Biziz arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç dakika önce takibe başladık. E, şu anda yayını izliyor gözüküyoruz. Şöyle diyenler var. İşte bunu aşağıya atarım. Burada oyun oynarım. Ee, arkada zaten izliyor vesaire. Böyle yapmayın arkadaşlar ve şunu da yapmayın. Birden fazla yayın izlemeyin. Çünkü en son açtığınız yayın sayılıyor. Bir tane yayın izleyin. Bakın arkada herhangi bir şey açık kalmasın. Sadece A S U. Size önerim bilgisayarınızı açık bırakın arkadaşlar. Ben sürekli öyle yapıyorum. Düşürme şansınızı arttırmak istiyorsanız olabildiğince fazla izlemeniz gerekiyor. Bunun için de bilgisayarınızı açık bırakın. İkinci bir laptop ya da ikinci bir bilgisayarınız vesaire varsa, e, ya da nasıl diyeyim, ikinci bir monitör de olabilir ama o sayılmaz çünkü yandan oyun oynarsınız. Ee, dediğim gibi ikinci bilgisayarınız varsa oradan yayını açın. Şöyle, e, Google'a girin, açın abi. Ses full, kalite önemli değil. Kalitede ben yüz altmış p'de kullanıyordum çünkü. E, kaliteyi en düşüğe çekin, bu önemli değil ama sesi açın arkadaşlar. Ses açık olsun. Bir kere de şöyle yayının ortasına tıklayın ki, e, Google ön planda kalsın. Hani arkadaki bir şeye tıklayıp şöyle a-, aşağı indirdiğinizde Streamlabs önde kalıyor. Şöyle bir kere ortadaki şeye tıklayın. Böylece hani yayında bu arada sohbette gözüktüğünüzden emin olun. Ondan sonrasında yayını izlemeye devam ederseniz kazanabilirsiniz. Sadece dediğim gibi, e, Valorant olmayan bir Twitch hesabını bağlamanız ve, e, bilgisayarı açık bırakıp izlemeniz lazım. iki saatte de düşürebilirsiniz arkadaşlar. on dakikada da düşürebilirsiniz. Benim gibi bir haftada da düşürebilirsiniz veya dün yaptığım gibi iki günde de düş-, düşürebilirsiniz. Tamamen şans işi. Sizin olayınız sadece bu şansı arttırmak. O yüzden olabildiğince fazla izlemeniz gerekiyor. Bunun için de dediğim gibi size verebileceğim drop düşürme, drop şansı arttırma taktiği: bilgisayarınızı açık bırakın arkadaşlar. Ya da ikinci bir bilgisayarınız varsa, ki ben benim de ikinci bilgisayarım var, laptop. Ee, oradan hani sabahları ben ana bilgisayarımdan oyun oynuyordum. Laptop'tan sabahtan akşama kadar laptop izliyordu. Sonrasında ben laptopu kapatıp ana bilgisayarıma geçiyordum. Ana bilgisayarımda hani yayın izlettiriyordum. O da geceden sabaha kadar izliyordu. Yani laptop sabahtan akşama kadar, ana bilgisayarda geceden sabaha kadar yayın izliyordu. Böylece yedi yirmi dört Valorant yayını izliyordum ve yedi yirmi dört Valorant yayını izleyerek bir haftada düşürdüm. Ee, ama ana bilgisayarımda şu an düşürdüm, ikinci hesabı diyorum. Ana bilgisayarımda sadece geceden sabaha kadar, bakın iki günde düşürdüm. O da toplamda on iki saate, e, değil yirmi dört saate denk geliyor. Yani iki gün bile değil, toplasanız bir gün ediyor. Çünkü geceden sabaha kadar on iki saat, bir kere daha geceden sabaha kadar on iki saat, e, topladığınızda yirmi dört saat, yani bir gün anca ediyor arkadaşlar. O yüzden tamamen şans işi, sizin olayınız bu şansı arttırmak arkadaşlar. Hepinizin düşürebileceğine güveniyorum.
Ama dediğim gibi çekilişe de katılabilirsiniz yani Valorant hesabı için. Ee, onu da artık yakın zamanda çekeriz. iki bin takipçiye ulaştığımızda ya da iki bin beş yüz olduğunda ona ben karar veririm. Ee, Twitch T V xpeaw takip etmeyi unutmayın diyorum arkadaşlar ve umarım video işinize yaramıştır. Hoşunuza gitmiştir vesaire. Ee, lütfen işinize yaradıysa, hoşunuza gittiyse vesaire beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani diyecek bir şeyim yok. Düşünüyorum bir şey atladık mı diye. Atlamadık sanırım. Bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi umarım işinize yaramıştır. Ee, bu şekildeydi. Hepsi çok çok hoşça kalın. Bay bay.